Merhaba gençler. Komünitelerde simbiyotik ilişkilerden bahsedeceğiz. Şimdi iki farklı türe ait bireyin ya da popülasyonun yarar ve zarar gözetilmeden birlikte yaşamasına bir simbiyoz, yani diğer adıyla birlikte yaşam diyoruz. Simbiyotik ilişkide daha büyük olan organizmaya konakçı, daha küçük olana da simbiyont denir. Simbiyot ilişkiler mütualizm, parazitizm, kommensalizm ve amensalizm gibi farklı biçimlerde bulunur doğada. Şimdi bir komünitede iki türe ait bireyler arası etkileşim durumu artı eksi ya da sıfır ile sembolize edilir. Burada artı olumlu, eksi olumsuz, sıfır ise bireyin bu ilişkiden etkilenmediğini gösteren sembollerdir arkadaşlar. Şimdi birinci simbiyotik ilişkimiz mütualizm. Dikkat ederseniz buraya artı artı dedim. İki tane artı olması bu ilişkide iki canlının da ortak bir fayda görüyorlar. Yani bu ilişkide bulunan iki canlının ikisi de bu durumdan faydalanıyor. İki ya da daha fazla türün karşılıklı yarar sağladıkları bir yaşam türüdür mütualizm. Ayrıldıklarında ise her ikisi de zarar görüyor. Yani bir nevi birbirlerine zorunlu türler bunlar. Mütualizm kendi arasında ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Zorunlu mütualizm, yani mecburi yararlanma. Diğeri de gevşek mütualizm, isteğe bağlı yararlanmadır arkadaşlar. Şimdi zorunlu mütualizme örnekler verdim ben. En çok bilinen örneği liken birliğidir. Liken birliğinde ne var? Mantar ve yeşil alg var. Mantar bir yere tutunma, korunma, su sağlama özelliği var. Algin ise besin ve oksijen sağlama özelliği var. O zaman şimdi bu ilişki ikili karşılıklı alışverişe dayalı bir ilişki oluyor. O yüzden ben bu ilişkiye ne diyorum? Artı artı. Şimdi mantar yeşil alge karbondioksit ve su veriyor. Yeşil alg bu karbondioksit ve suyu nerede kullanacak? Fotosentez sonucu kendisine besin ve oksijen yapacak. Ayrıca yaptığı bu besin ve oksijenin bir kısmını da kime verecek? Mantara verecek. Mantar bitki değildir. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. 9. sınıfta fungi aleminde gördünüz. Fungi alemi demek mantar alemi. Mantarlar sabit yaşadıkları için bitkiye, hareket edemedikleri için bitkiye benzetilirler. Hareket edemedikleri için aynı zamanda bitki olarak kabul ediliyorlar. Fakat bitkiler fotosentez yapabildikleri için özel canlılar, üreticiler kategorisine giriyor. Ama mantar dediğimiz sabit yaşayan bu canlılar fotosentez yapamıyorlar. Yani heterotrof canlılar. O yüzden mutlaka başka bir canlıya bir şekilde ihtiyaç duyuyorlar. Buradaki liken birliğinde mantarın ihtiyaç duyduğu canlı kim? Yeşil alg. Yeşil algin de aynı zamanda neye ihtiyacı var? Karbondioksit ve suya ihtiyacı var. Mantar bildiğiniz gibi çok içerisinde su barındıran bir canlıdır ayrıca. Böyle bir ilişkileri var. Şimdi artı artı dedik. İkinci, baklagillerin köklerinde Yani nodüllerde yaşayan Rhizobium cinsi bir bakteri var arkadaşlar. Bu bakteriler ne yapıyor? Şimdi bitkilerin havadaki serbest olan azotu bağlayamama gibi bir durumları söz konusu. Baklagillerin köklerinde yaşayan bu Rhizobium cinsi bakteriler havanın azotunu bağlayarak bitkiye geçmesini sağlıyorlar. Bakteriler de bu sayede hem korunmuş oluyorlar hem de bitkinin o odun ve soymuk borularındaki su ve besinden yararlanmış oluyorlar. Dolayısıyla artı artı olan bir ikili ilişki söz konusu. Üçüncü örneğimiz termitler. Diğer adlarıyla beyaz karıncalar. Termitler yediği odundaki selülozu bağırsaklarındaki kamçılı tek hücreli canlı ile sindirebilirler. Şimdi tek hücreli canlı da termitlerin bağırsağından besin ve barınak sağlar. Dolayısıyla ne oldu? Karşılıklı bir menfaat ilişkisi oldu. Dördüncü örneğimde tohumlu bitkiler ve onların polenlerini taşıyan tozlaştırıcı böcekler var. Tohumlu bitkilerin evet tozlaşmasının olabilmesi için eklem bacaklara, böcek, arı, sinek gibi bir takım böceklere ihtiyacı var. Bunların da karşılıklı ilişki söz konusu. İnsan bağırsağında yaşayan bakteriler var. İnsan bağırsağındaki bakteriler bağırsaktaki artık ürünlerle beslenirken insan içinde B ve K vitamini ne yapıyorlar? Sentezliyorlar. Simbiyotik ilişkiden mütualizm bu şekilde. Bunlar zorunlu mütualistlerdi. Bir de gevşek mütualistler var. Yani isteğe bağlı. Şimdi bu nedir? Canlılar ayrıldığı zaman zarar görmüyorlar her iki canlı da. Ama biraz önceki zorunlu mütualizmde iki canlı da ayrıldığı zaman eksik kalıyordu. Yani zarar görüyorlardı. Ama gevşek mütualizmde isteğe bağlı bir durum. Canlılar ayrıldıklarında zarar görmüyorlar. En belirgin özelliği bu. Zarar görmezler. Şimdi kürdan kuşu timsahın ağzına konuyor. Belgesel seyrediyorsanız timsahın dişleri arasındaki besin parçalarını yiyor. Timsah dişlerini temizletmiş oluyor. Ha, kürdan kuşu gelmediği zaman timsah normal günlük rutin yaşamına devam edemeyecek mi? Hayır arkadaşlar, tabii ki edecek. O yüzden yani burada bir zorunluluk durumu yok. Veya işte filler ile üzerinde yaşayan parazitleri yiyen kuş türleri aynı şekilde. O parazitleri kuş türleri yiyor. Kendi karınlarını doyurmuş oluyor. Bu arada da fili o parazitlerin yaptığı kaşıntı ya da işte derideki dermatit tarzı rahatsızlıklardan önlemiş oluyor. Ama ayrıldıkları zaman hiçbir şekilde iki canlı da zarar görmüyor. Şimdi ikinci bir yaşam birlikteliğimiz var. Kommensalizm. Kommensalizmde işaretlerin biri artı biri sıfır. Demek ki canlının biri pozitif olarak etkileniyor, yararlanırken diğer canlı ne yarar görüyor ne de zarar görüyor. Şimdi birlikte yaşayan iki türden biri yararlanırken diğer tür etkilenmiyor. Örneğin işte köpek balığı ve pilot balıkları. Gene belgesellerde izliyorsanız köpek balıklarının etrafında böyle küçük küçük balıklar dolaşır.
Aynı kürdan kuşu ve timsahtaki gibi ona benzer bir özellik var. Köpek balığının o artık ürünlerinden pilot balıkları ne yapıyor? Yararlanıyor. Ama köpek balığı pilot balıklarına zarar vermiyor. Örneğin istiridyenin sırt boşluğu ve istiridyenin içindeki yengeç. İstiridyenin içindeki yengeç istiridyenin artık ürünlerinden besleniyor. Ama bundan diğer canlı etkilenmiyor. Şimdi burada bir çizim yaptım. Sizin grafiklerle ilgili biraz sıkıntınız olabiliyor. Şimdi bu grafikte bu ilişki nasıl olabiliyormuş? Bakın. Şimdi ortaklık varken, yani şu iki canlı örnek verdiğim köpek balığı, pilot balığı ya da istiridyenin sırtında yaşayan yengeç örneğinde ortaklık biterse ne oluyor? Veya ortaklık varken grafiğimiz nasıl olabilir? Şimdi ortaklık varken bu durumdan yararlanan kim? Pilot balıkları. Çünkü köpek balığının besinlerinden yararlanıyor. O yüzden köpek balığı bu durumdan hiç etkilenmediği için bakın köpek balığını burada kırmızıyla çizdim iki durumda da. Ortaklık varken ya da ortaklık bozulduğunda köpek balığında hiçbir şey olmuyor gördüğümüz gibi arkadaşlar. Ama fayda sağlayan, yani artı olan pilot balığı ya da işte istiridyenin sırt boşluğunda yaşayan yengeçteki örnekteki gibi pilot balığı ortaklık varken avantajlı ve grafiği yükselen bir grafik. Ortaklık bozulduğunda pilot balığı bundan olumsuz etkilenebiliyor. Ne oldu bakın? Gördünüz mü? Grafiğim aşağıya doğru indi. Diğer bir birlikteliğim parazitizm. Parazitizmde birine artı dedim, birine eksi dedim. Şimdi artı olan fayda sağlarken eksi demek ki zarar görüyor bu birliktelikten. Yani bu aslında istenmeyen bir birliktelik. Bu birliktelikte zarar gören canlıya biz konak diyoruz. Zarar veren canlıya ise parazit diyoruz. Şimdi parazitler bir hücreli, bitkisel ve hayvansal olmak üzere 3 grupta incelenir. Biraz da onları hatırlatayım size. Bunları hep 9'da gördünüz. Bir hücreli parazitler hangileridir? Bakteriler, amipler, kamçılılar ve sıtma mikrobu. Sınıflandırma konusunda bunları detaylı görmüştünüz 9. sınıfta. Amip çekirdeği olan, tatlı sularda yaşayan tek hücreli bir canlı. Kamçılılara örnek mesela öglena kamçılı bir canlıydı protozoa grubundan. Sıtma sporla çoğalan ve sivrisineğin tükürük bezlerinde yaşayan bir hücreli bir parazittir. Bitkisel parazitler var. Bitkisel parazitlere testlerde de en çok geçen, en belirgin olanı bir ökse otu, bir de canavar otumuz var. Küsküt otu ya da cin saçı dediğimiz otlar. Ökse otu, canavar otu, küsküt otu ya da cin saçı. Ökse otu Sömürge kök taşıyor. Yani sömürge ne demek? Bir şeyin üzerinde bir canlıdan yararlanma anlamında. O canlının isteği olmadan. Sömürge kök taşıyor öksü otu. Üzerinde yaşadığı bitkinin odun borularından su ve mineral alıyor arkadaşlar. Organik besin almıyor bakın. Sadece öksü otunun istediği şey ne? Su ve mineral. Şimdi su ve minerali alıp organik besin almadığına göre demek ki öksü otu dediğimiz bu ot klorofil bulunduruyor ve fotosentezle kendisi için organik besin yapabiliyor. O yüzden öksü otu dediğimiz bu canlı grubuna ben yarı parazit diyebiliyorum. Canavar otunda durum nasıl oluyor? Canavar otunda klorofil yok. Klorofil olmadığına göre organik besin üretemiyor. Demek ki heterotrof bir sayılabilir. Üzerinde yaşadığı bitkiden hem suyu alıyor, hem mineral alıyor, hem de organik besin alıyor. O yüzden ben canavar otu dediğim bu ota tam parazit diyorum. Tam parazit canlılara örnek küsküt otu ya da cin saçı gibi otlar da ayrıca varmış arkadaşlar. Bir de hayvansal parazitlerim var. Bunlar iç ya da dış parazit diye ayrılıyor. Dış parazit dediğimiz sizin de bildiğiniz işte bit, kene, pire, sülük, uyuz gibi canlılar dış parazitler. Bu hayvanların vücudunun dışında yaşayanlar dış parazitler. İşte sindirim sistemleri vardır bunların. Önemli bir detay. Duyu ve hareket organları da ayrıca gelişmiştir bu canlıların. İç parazitler dediğim hayvanların ya da insanların vücudunun iç kısmında, bağırsaklarında ya da mide gibi organlarında, sindirim sisteminde yaşayan iç parazitler. Tenya, karaciğer kelebeği, kıl kurdu, bağırsak solucanları, yassı solucanlar. Bunlar iç parazitler. Ne yapıyorlar? Hayvanın ya da insanın bağırsağında ya da sindirim sistemindeki onlara da yararı olacak olan maddeleri bu canlılar ne yapıyor? Tüketiyor. Aynı zamanda üzerinde ya da içinde yaşadığı canlıya da ne yapıyor? Zarar veriyor. Mesela iç parazitlerin insandaki en büyük şeysi aşırı kansızlığa yol açar. Dolayısıyla bağışıklık sistemimizde zayıflar. Çok tehlikelidir aslında insan için arkadaşlar. Diğer bir birlikte yaşam şekli amensalizm. Burada sıfır ve eksi ibaresi var. Sıfır etkilenmiyor, eksi olumsuz etkileniyor. Mesela en iyi, en bilinen örneği ceviz ağacıdır. Ceviz ağacının yaprak ve meyvelerinden bir şey salgılanır. Bu maddeye biz juglon diyoruz. Bu madde yağmurla toprağa iner ve cevizin altında başka bitkinin yaşamasına izin vermez. Bu durumdan ceviz etkilenmez. Buradaki sıfır cevizdir. Diğer o ceviz ağacının altında eskaza yetişen bitkiler ise bu durumdan ne yapar? Zarar görür. Çok da testlerde karşılaşmadığım ama olası olma ihtimali de olabilir. O yüzden ben amensalizm olayını size verdim arkadaşlar.